Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yine güzel bir hile ile sizlerleyiz arkadaşlar. Bu hile sayesinde düşmanlarınız size saldıramayacak, fakat siz düşmanlara saldıracaksınız ve sıfır hata ile savaşı tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ben oyuna giriş yapmıştım. Şimdi yeniden oyun sayfasını yenileyim. Hilenin yapılışını sizlere göstereyim. Arkadaşlar öncelikle sitemiz üzerinde ve vereceğim bir dosya var. Bu dosyayı indiriyorsunuz. Bilgisayarınızın işletim sistemine uygun olan programı indireceksiniz. Bu arada Facebook hata verdi benim bilgisayarımdan dolayı. Oyunu yeniliyorum arkadaşlar. Şu an oyun yükleniyor. Oyun yüklendi. Arkadaşlar oyun açıldıktan sonra vereceğim dosyayı açın. Bu şekilde bir hata verebilir. Bunu yine de çalıştır diyorsunuz. Şimdi buradan Firefox, Google Chrome, Internet Explorer. Oyuna nereden girdiyseniz o tarayıcıyı seçip Select tuşuna basacaksınız. Aşağıdaki kutucuklar aktif hale gelecek. Evet, şu an aktif hale geldi. Enable Selected değil, onun altındaki Enable basarsınız hepsini birden seçer. Buna basıyorum arkadaşlar. Evet, şu an hile aktifleşti. Oyuna dönüyorum. Buradan arkadaşlar savaşa gireceğim. Benim görevimde bir savaş vardı. Yay ve oklar savaşını bitirin diyor. Savaşa nereden giriyoruz? Hemen onu bulalım. Oyuna da yeni başladığım için tam olarak bilmiyorum oyunu. Fakat hilesi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi düşmanlarımız burada duruyor. İlk düşmana saldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bana vuramıyor. Diğerine saldırıyorum. Sıfır hasar ile savaşı kazanacaksınız arkadaşlar. Adam kesinlikle size vuramıyor arkadaşlar.
Hile bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla Facebook oyun hilesi için hilecix.net istediğiniz bütün hileler sitemizde mevcuttur arkadaşlar. Kategoriler kısmından istediğiniz hilenin adını seçip tıkladığınızda hile sayfasına gideceksiniz. Facebook fan sayfamızı beğenmeyi unutmayın ki hilelerden haberdar olun. Başka arkadaşlar istemiş olduğunuz hileler varsa bize hile gönder kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.